Bir gün yüksek bir yere çıkıp konuşmaya başladım. Doğumdan, yaşamdan, sevgiden, ölümden söz ettim. Sevgi, sevmek sizin elinizdedir. Oysa öbürleri elinizde değildir dedim. Doğmamak, ölmemek sizin elinizde değildir dedim. Sevgisiz yaşamak, yaşamamaktır dedim. Yaşamak dedim, ilkin sevgiyle, sevmekle başlar. Doğumla, doğmakla değil. Yaşam da sevgisizlikle biter dedim. Ölümle, ölmekle değil. Şimdi sizlere seven ölmez diyorum. Yaşamakla ölmek konularının kavramları arasında sizleri kendinizi yeniden gözden geçirmeye çağırıyorum dedim ve indim. Dinleyiciler arasında büyük bir kavga çıktı. 3 kişi öldü. Sordum, soruşturdum. Ölenlerden biri evet seven ölmez diyenmiş. Öbürü buna karşı hayır seven de ölür diyenmiş. Ya üçüncü ölen diye sordum. O mu dediler, anlattılar. O bunların ikisinin arasındaki tartışmanın sonucunu öğrenmek için bekleyenmiş. Herkese merhaba. Ben Şenay Elvan. Bugün böyle bir giriş yapmak istedim size. Bu okuduğum küçük parçadan herkes istediği çıkarımı yapabilir. Ama biraz konuşmak istediğim şeyle ilintili bir şey. Sormak istiyorum. En son ne zaman ölümle ilgili düşündünüz? Yani bu hep hayatımızın içinde olan bir şey ve görmezden geliyoruz sürekli. Aslında doğal olan şey de bu. Çünkü sürekli öleceğimizi düşünürsek ve ölüm takıntısını yaşarsak hayatı yaşayamayız ve yaşadığımız hiçbir andan tat da alamayız aslında. Belki en son ne zaman ölümü düşündüğünüzü tam kestiremiyorsunuz. O zaman şey sormak istiyorum. Böyle filmlerde olur ya, mesela çocukluğunuza dair hatırladığınız ilk şeyi sorarlar. O tarz sahneler gördüğümde hep kendi hafızamı yoklarım ve genelde bulamam o ilk anıyı. Yani Allah Allah, yani acaba hatırladığım ilk anı ne hayata, dünyaya dair? Çıkaramam. Ölüm kavramının çocuklara anlatılması konusunda da günümüzde farklı yollar, anlayışlar izleniyor. Yani eskisi gibi ölünür işte be çocuk falan <laughs> diye böyle aktarılmıyor. Daha bilinçli yaklaşılıyor. Ben mesela hiç ölüm kavramıyla ilk tanıştığım anı hatırlamıyorum çocukken ya da bana bir aktarıldığı günü hatırlamıyorum. Aslına bakarsanız sanki hep ben doğduğumda bunu konuşulan, bilinen, yani hep biliyormuşum gibi, birisi bana anlatmadan biliyormuşum gibi geliyor. Çünkü ben doğduğumda ailemden vefat etmiş birisi vardı zaten. Ve Yani ilk ne zaman gittiğimi bilmiyorum ama yani mezarlık işte öyle biri vardı, canlıydı ve onu kaybettik. Bu algı hep olduğu, konuşulduğu için hiçbir zaman şey yaptığımı hatırlamıyorum. Yani yabancı kavram gibi gelmedi hep bana. Benim babaannemle, rahmetli babaannemle doğumumla onun vefatı çok yakın. Hatta ilk ismim de ondan geliyor. Nurlar içinde uyusun, Şenay babaannem. Ben böyle çok 5 yaşında falanken biliyordum yani burada ve içimde bir his vardı niyeyse. Mezarlığa gittiğimizde falan da seviyordum orada yatan kişiyi. Yani hiç korktuğumu ya da böyle bağsız, hani kopuk hatırlamıyorum. Yani babaannemden kendimi kopuk görmüyorum. O zaman da küçükken de hep seviyordum yani. Hiç onu tanımadım ama babaanneme dair bir sevgi duyuyordum içimde. Muhtemelen hayattaki herkesin, yani benim tanıdığım herkesin, ailemin vesaire, onu hep iyi anması, hep çok sevilen biri olması, hep sevgiyle anılan iyi bir kadın olmasından kaynaklanıyordu. En büyük üzüntüm onu hiç tanıyamamaktı. Daha çocukken bile yani. Hep böyle bakardım ya, o kadar yakın ki derdim. Yani benim daha dünyaya geleceğimi duyamadan vefat etmiş. Çok üzülürdüm buna. Çünkü diğer bir açıdan, hani bir de tam ters taraftan bakacak olursak anneannemi de çok severdim. İnanılmaz yakınımdı. Onu da yakın zamanda kaybettik. Hayatımda en değer verdiğim insanlardan biriydi ve hep şey diyordum. Anneannemi bu kadar seviyorsam babaannemi kim bilir ne kadar sevecektim falan diyordum kendi kendime. Küçükken yani çok uzun bir süre yani ölümle ilgili tek anım bu oldu. Bildiğim tek şey de bu oldu. Ben çocuktum. Herkes gençti. Bazen etrafta vefat eden insanlar vesaire oluyordu ama ben anlamıyordum zaten. Çevrenizden olmayınca anlayamıyorsunuz ki kim eksilmiş bu dünyadan, kim kalmış. Velhasıl çocukluk sürecim böyle geçti. Çok farkına varamadan her şeyin. Sevdiğim herkes hayattaydı. Bir tek babaannemi görememiştim. Ona da alışmıştım artık. Bir şekil büyüdüm. Ergen dönemlerime geliyorum. Ölümden inanılmaz korktuğum bir dönemim oldu benim. Yani acayip kafaya takmıştım ya. Sürekli aklıma ya ölmekten çok korkuyordum ve korkumu da dönem dönem ayırıyorum. Çünkü korkunun da türleri var. Mesela acı içinde ölmekten korkuyordum. Yani canım acıyacak diye korkuyordum. Belirli bir dönem ölümden sonraki hayattan korkuyordum. Yani bu bayağı dinle yaşadığım da böyle değişik bir yolculuk var. Onu da belki bir gün anlatırım size.
Ama tamamen ölümden sonra çekeceğim, işte yanacağım, böyle kendimden nefret ediyorum, yaşadığım her şeyden nefret ediyorum, acılar çekeceğim falan filan. Bunları düşündüğüm için ölümden korkuyordum. Hani lütfen onu yaşamayayım. Tabii onu yaşamamak için aynı zamanda bu inanca sahipseniz bazı hareketlerinizi dünyada değiştirmeniz gerekiyor. Tövbe ediyorsunuz 40 kere, sonra yine aynı şeyi yapıyorsunuz falan filan. Bunları aşmak çok zor oldu benim için. Bu da aslında ya bunları kendim araştırıp kendi kendime düşündükçe aşabildim. Çevreden duyduklarımla aşabileceğimi sanmıyorum. Çünkü zaten bu korkuları yaşamamın sebebi çevreydi, toplumdu diyeyim yani. Çünkü çok küçükken mesela duyduğum dini hikayeler böyle işte of Allah'ım ya burada giymek istemiyorum ama inanılmaz travmatik şeyler hatırlıyorum. Ve nedense hayatımın bir döneminde de onları kafama takmıştım. Yok işte efendime söyleyeyim, saçını boyamak istemiyorum işte ya da işte giyinişimle ilgili kafama takıyorum. Yok efendim kabir azabı, yılanlar, kobralar gelecek. Neler hayal ediyorum falan. Sonra ölümden korkmam üçüncü bir korku şeklim daha oldu geçmişimde. O da yaşamak istediklerimi yaşayamadan ölmek. Bu biraz daha diğerlerini düşününce mantıklısı geliyor farkındaysanız. Yani acı çekmekten korkmak ve ölümden sonraki hayattan korkmak biraz daha şey yani ya öf diyeceğiniz bir durum. Ama her insan yaşamak istediklerini yaşayamadan ölmekten korkar. Ama bunu da kafama çok takıyordum inanılmaz derecede. Öyle ki artık hani dünyada yaşadığım şeyleri anlamlandıramıyordum, tadına varamıyordum. Bu çok saçma. Ölümle ilgili belki de bu kadar kafa patlatmamın sonunda şu anda geldiğim noktadan çok memnunum. Çünkü bu kadar üstüne düşünmek, bu aşamalardan geçmek şu an yaşadığım her şeyin kıymetini bilerek yaşamama neden oldu. Güzel bir şey bu yani. Şimdi nasıl düşünüyorsun peki Elvan diye sorarsanız. Şimdi de ölümsüzlüğü istemiyorum derim. Yani hayatın bir gün bitecek olması gerçekten yaşadığım her şeyi daha güzel kılıyor. Sonunda bunu öğrenebildim bu yaşımda. Önceden gerçekten böyle kafayı yiyecek şekilde, uykularım kaçacak şekilde ne yapacağım dediğim bir ölüm korkusu. Böyle <laughs> Ebru Gündeş'te hatırlar mısınız? Old magazinciler bilir. Öleceğim korkusuyla geceleri kendisini bir yardımcısına hep kontrol ettirirmiş falan. O raddeye gelmiştim bir ara yani. Yalnız kalamıyordum. Birileri kontrol etsin. İyi miyim lan ben, öldüm mü? <laughs> Triplere girmiştim yani.
Aslında ölüm hayattaki her şeyi güzel kılıyor bence. İlk başta okuduğum parçayı da çok seviyorum. Kendi kafamın içinde ondan çıkarttığım çok anlam var ama sevgi ve ölümü yan yana düşündüğünüzde aslında ne kadar güzel olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü aslında ölümle bitmiyor sevmek ya da o insanı kaybetmek. Ne zaman ki unutuluyor birisi, o zaman ölmüş oluyor. Buna da gerçekten inanıyorum. Geçtiğimiz 2 sene içinde çok önemli kayıplar verdim ailemden. Ve onları düşünmediğim gerçekten tek bir gün hatırlamıyorum. Yani bu çok ilginç. İnsan şey diye düşünüyor bazen başkasının başına gelince. Ya evet ölmüş, Allah rahmet eylesin falan deyip hayatına devam ediyorsun. Gülüyorsun, eğleniyorsun ya. İşte ben mesela o kayıplarımızı aslında her gün günün bir vaktinde hatırlıyorum ya. Keşkelerle değil. Hani keşke şöyle olsaydı böyle olsaydı diye hatırlamıyorum asla. Çünkü içimde şöyle bir rahatlık var. Onlar hayattayken hep iyi davrandım. Yani oraya da geleceğim aslında. O zamanı iyi değerlendirdim. Onlar bu dünyadan göçene kadar aklımda kalan keşke şöyle yapmasaydım dediğim hiçbir şey olmadı. Anneannem ve dayımdan bahsediyorum bu arada. En büyük mutluluğum onlara her zaman sevgimi çok rahat gösterebilmiş olmamdır. Herkes utanırken, çekinirken sarılabiliyor olmam, işte dayıcığım, anneanneciğim, canlarım deyip böyle yanlarına yanaşabilmiş olmamdır. Normal günlük işlerimin arasında pıt diye aklıma geldin, seni aradım, sesini duymak istedim diyebilmiş olmamdır. O zaman bunları bilinçli yapmıyordum. Yani onların bir gün öleceğini düşünerek yapmıyordum. Sevdiğim için, içimden geldiği için yapıyordum ama onları kaybettikten sonra bu anların ne kadar iyi geldiğini anladım bana da. Çünkü onlara vakit ayırmadım, işte artık onlar yok ve ne yapsaydım daha iyi yapabilirdim gibi böyle bir yola hiç gitmedi kafam. Yani tamam, onların zamanı demek ki dünyada bu kadarmış ve ben onlarla bu zamanı çok iyi değerlendirdim dedim kendi kendime. Bu da bana bir ders oldu aslında. Daha çok dikkat etmeme sebep oldu. Yani eğer atladığım, önemsemediğim kişiler var, günlük hayatının rutininde ya da genç gördüğüm diyeceğim artık. <laughs> Hiç ölmeyecek diye düşündüğüm insanlara bile davranışlarıma iki kez böyle bakıp kendimi toparlamama fırsat verdi.
Ben herkese bunu tavsiye ediyorum aslında. Çünkü birini kaybettiğiniz zaman aklınıza ilk gelen şey ona keşke şöyle davransaydım, şu kadar vakit ayırsaydım olduğu zaman bu çok kötü bir şey. Ölen insan için değil, tamam gitti. Belki hayatta olsaydı size kızmayacaktı bile bu arada. Hani öyle hakkını helal etme mevzusu değil bu. Sizin içinizdeki ben neyi ne kadar yaptım, hislerimi ne kadar gösterdim, ona değer verdiğimi ne kadar aktarabildim durumu çok önemli. Kendi ölümüm için de buna benzer bir şey düşünüyorum. Benim de bir zamanım var sonuçta. Vaktim geldiğinde ben de göçüp gideceğim. O yüzden kendi zamanımı da iyi değerlendirmek istiyorum. Bu ne anlama geliyor benim için? Dünyada iyi bir ayak izi bırakmak. Yani birileri beni unutana kadar tamam, belki de 100 sene sonra beni tanıyan bilen kimse kalmayacak. Çocuklarım olsa, torunlarım olsa bile artık hatırlanmayan bir yere gidecek olabilirim ama dünyaya iyi izler bırakmak bulunduğum süre içerisinde benim için çok önemli. Bu ne demek oluyor? Bu benim için şu demek oluyor. Dokunduğun her şeye yapabildiğin kadar iyilik kat. Yani sokağımdaki kedilere bakmaksa bakmak, işte bir fidan dikmek, bağış yapmaksa evet bunu da yapmak. Yolda gelirken işte ihtiyacı olan bir aileye yardım etmekse evet etmek. Bu arada çok iyi durumlarda olan bir insan olarak söylemiyorum bunu. Ama yapabildiğim kadar iyi bir iz bırakmak. Çünkü sadece tek başımıza yaşamıyoruz. Belki de benim kapıya 10 liralık mama koyuyorum. Evet, çok iyi bir mama koymuyorum. Ucuz bir mama koyuyorum ama birkaç kedinin karnını doyuruyorum. Bu da benim dünyaya bıraktığım iyi bir iz. Belki binlerce liralarla bağış yapamıyorum, yardım edemiyorum ama kendi bütçemin bir kısmına ayırıp birine yardım ediyorum ve bir faydası oluyor. Bu benim dünyaya bıraktığım iyi bir iz işte. Yani bu arada bu bir taşa bile ya. Yani bazen bu Türk insanında var zaten yani. Bizim taşa bile sinirlenme şeyimiz vardır ya, öfkemiz. Ha böyle bankta otururken oturuyorsun ya dümdüz, yapacak hiçbir şeyin yok. Böyle bankın demirini falan çizmeye başlıyorsun. Niye? Sıkıntıdan. Yürüyorsun yolda, işte solda bir tarihi eser bilmem ne var. İstanbul yani, her yer öyle. Gidem de ben bir adımı yazan, bunun taşını çalan, bunun altınını çalan. Ulan yani artık canlıdan geçtim ki bu normal bir şey değil bu arada. Hani insana, hayvana kötü davranmak iyi bir şey değil zaten. Ama taşa bile artık sinir olmazsın ya. Yani böyle bazen Twitter'da gezerken falan videolar görüyorum işte. Adam düz yolda yürüyor. Kaldırımda gariban bir ağaççık uzamaya çalışıyor. Sıradan bir gün. Ağacım ben. Duruyorum. Güneşe doğru yükseliyorum.
Abi yürüyor, bıdı bıdı bıdı, gayet yürüyor. Yanında kimse yok. Bir anda sinirle bütün dallarımı falan kırıp mırıp beni orada yerle yeksan edip gidip ekmek alıp evine dönüyor ya. Neden? Neden? Türk insanı yani. Neden? Ne yaptı sana o oduncuk? O kadar da sinirli ve öfkeli olma. Ben dünyaya bıraktığımızı izlerken biraz bundan bahsediyorum. Yani bu kadar zor olmamalı. Her şeye zarar vermemelisin ya. Sen oradan geçip gideceksin. O mahalle, o cadde o şekilde kalmayacak. O ağaç orada senin için durmuyor. Sen öleceksin. O ağaçsa büyüyecek, daha da büyük bir ağaç olacak. Belki oradaki kaldırım, bina neyse onlar yıkılacak, orman olacak orası. Ne bileyim yani. Sadece şunu bilemiyoruz yani. Geçiciyiz ve bunun farkında değiliz ya. Bu psikolojiyi anlayamıyorum. Bu zarar verme psikolojisini. Şimdi tekrar kendi tarafıma gelecek olursam biraz sakinleşip, az önce biraz sinirlendim, özür diliyorum. Ölüm korkusunu yenmenin en iyi yollarından biri yararlı hissetmek işte. Yani bir gün öldüğünüz zaman gerçekten yapabildiğim kadar şey yaptım bu dünyada demek ölüm korkusunu yenmenizi sağlıyor bence. Ve yaşarken de yaşadıklarınızın kıymetini anlamanızı sağlıyor. Ben şu an hani ne zaman ölürüm tabii ki bilmiyorum. Belki yaşlanamayacağım. Ama yapabildiğim şeylerden memnunum şu anda. Şartlarım bu şartlarda iyi bir hayat yaşıyorum ya diyorum. Ve bunu para, pul, mal, mülk anlamında söylemiyorum. Zarar vermeden gideceğim bu dünyadan. Yani hiç kimsenin aslında kalıcı olarak kalbini kırmadan, bilerek, isteyerek, yani bunu bildiğim an düzeltmeye çalışırım en azından. Hani yine ölüm var, kalk yap olaya geliyor konu da. <laughs> Ya da işte ne bileyim bir hayvana, bir ağaca, bir yardıma muhtaç birine arkamı dönmeden, yani arkamı dönüp gitmedim aslında, onlara el uzatabildim. Yani bir gün öldüğümde bunları bilerek gidecek olmak beni çok rahatlatıyor. Tamam diyorum, istediği zaman ölüm gelebilir çünkü her an bu bilinçle yaşıyorum. Ya da en basit ailemizden falan örnek vereceğim şimdi. Aileler çok karmaşık ilişkilere sahip olduğumuz insanlar. Yani hem seviyoruz hem de yani her birimizin de ya en iyi ailenin bile mental sağlığa iyi geldiğini söylemek zor yani. Her ailenin, kız olsun, erkek olsun, anne olsun, baba olsun işte. Zor ilişki kuruyoruz belirli bir yaştan sonra ama elimden geldiğince şeyi hatırlamaya çalışıyorum. Bir gün bugünü özleyeceksin.
Bu benim çoğu anımda kendimi tutmamı ve adım atmamı sağlayan şey oldu. Bu konuyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum aslında. Ölümle ilgili hiç düşünmediyseniz bir hatırlatma olsun. Kendi fikirlerimi paylaşayım. Biraz da yani belki uzun zamandır düşünmediyseniz sizi düşündüreyim demek istedim. O yüzden bu kadar dakikadır konuştum ama tabii ki çok daha detaya inmeyeceğim. Sizi sizinle bırakıyorum düşüncelerinizle. Bu konu birazcık derin. Konuşsak saatlerce konuşuruz muhtemelen. Ama kapatırken tek tavsiyem gerçekten değer verdiğiniz insanlara karşı hareket ederken ya da işte kafanızda soru işareti olan şeyler varsa şu anda yapmadığınız, şu şekilde düşünmenizi istiyorum. Bugün bu hareketi işte yapmak ya da yapmamak aklımdan geçer miydi? Yani ölsem o son film şeridi gibi önümden geçti dediğimiz an karşıma gelirdi bu kare ve pişman olur muydum? Eğer cevabınız evetse ya da böyle bir düşünürdüm keşke yapsaydım derdim gibi ikilemde kalıyorsanız yapın artık onu. Yani bir adım atın. Mesaj mı atacaksınız sevdiğinize? Yok efendim annenize kızacaktınız da böyle artık <laughs> kızmayayım çünkü pişman olurum falan diye geri adım mı atacaksınız? Bunları bu şekilde düşünerek birazcık dengeleyebilirsiniz. Çünkü hayatımızın her anında aslında arka planda biteceğini, bu yaşadığımız şeyin neyse artık iyi hayat kötü hayat size bırakıyorum ama bu mücadelenin biteceğini biliyor olmamız gerekiyor. Hayat ve ölüm iç içe ve görmezden gelerek aslında hayatımızı daha iyiye götürmüyoruz. Bunu bilerek ona göre adımlar atmamız bizi daha iyi seçenekleri seçmemizi yönlendiriyor aslında. Ben sadece size bunu tavsiye edebilirim. İyi kalın. Dünyada geçirdiğiniz vakti umarım iyi değerlendirirsiniz. Kimseye zarar vermeyin. Hoşça kalın.